Selam dostlarım, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scroll Airdrop için sıfırdan bir cüzdan kasacağım ve nasıl kastığımı göstereceğim ve ne yapmanız gerektiğini, ileriki aşamalarda nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini de söyleyeceğim dostlarım. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Birçok kardeşimiz de zaten anlatmış ama benim anlatımımı isteyenler de olduğu için ben de çekmek istedim. Bu videoyu hem Twitter'a hem YouTube'a atacağım. Niye de aynı zamanda YouTube'a atıyorum? Çünkü YouTube'da videolar daha kalıcı oluyor. Öncelikle Scroll'un e, airdrop beklentimiz var. Tabii ki de benim yapacağım işlemleri yaparsanız yüzde yüz airdrop alacaksınız diye bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bu piyasada hiçbir şey belli olmaz. Starknet'ten birçok kişi ya, yaptı ama e, bazı şartları yerine getirmediler veya dağıtımda bir adaletsizlik oldu. Alamadılar. Böyle şeyler de olabiliyor. Ben iki, iki hesap Starknet yapmıştım. İkisinden de aldım. Scroll'dan da elimden geldiğince bütün hesaplarımı da almaya çalışmak için bütün işlemleri sizlere anlatacağım. Tabii ki de inşallah başarırız. Öncelikle Scroll'da para geçirmek için kendi bridge'ini kullanmamız gerekiyor ve kendi bridge'ini kullanmamız neden önemli? Bazı airdrop kriterlerinde kendi bridge'inde geçirmeyi de önem veriyorlar. Ne kadarlık bir miktar geçirmeliyim? Bence geçirebildiğiniz kadar büyük bir miktar geçirmelisiniz. Ben bir Ethereum civarı geçirdim. Ee, tabii ki de bu kadar paranız olmayabilir. Ee, herkes kendi bütçesine göre geçirebilir. Yani ben bir Ethereum civarı geçirdim dostlarım. Nasıl geçireceksiniz? Buradan wallet'ınızı bağlıyorsunuz ve buradan e, Ethereum to Scroll. Bu arada bütün linkleri aşağıdaki tweet'e veya YouTube videosundaysa aşağısına koyacağım. Buradan geçirmek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. Mesela max atıyorum, max atıyorum. Buradan ben daha yeni geçirdim. Verdiğim fee toplamda on üç dolar civarıydı. on üç dolara yakın bir fee veriyorsunuz. Burada Ethereum Wallet'a bağlı kalıyorsunuz önce. Ethereum Wallet'ta miktarı yazıyorsunuz. Tabii ki de fee'yi düşüp de buraya miktar girmeniz lazım. Sonrasında Deposit Fund, Funds diyorsunuz. Hemen mesela şöyle şöyle göstereyim. Mesela Deposit Funds'a bak, bastığınız zaman şu an örnek olarak gösteriyorum. Ben parayı geçirdim çünkü uzun sürdüğü için. Burada bir on iki otuz dört dolar fee istiyor. yirmi beş dolar da toplam, yani on üç dolar geçirmiş oluyoruz aslında gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Reddediyorum işte. Böyle onaylayıp geçireceksiniz. Scroll ağına geçmesi on beş yirmi dakika sürüyor. Korkmayın arkadaşlar. Bakiyenize bir şey olmadı. Şimdi farklı DApp'ler kullanacağız. Niye farklı DApp'ler kullanıyoruz? Farklı DApp'ler airdrop atabilir ve farklı kontrat adresi yapmış oluyoruz bu sırada. Böyle, bu da airdrop işlemlerinde gerçekten etkili oluyor. Evet arkadaşlar, ilk kullanmak istediğim site Ambient. Çünkü Ambient bu ağda, Scroll ağında en fazla T V L'e sahip ve kendi tokenlerini çıkarmamışlar. Yarın bir gün airdrop atabileceklerini düşündüğüm için bu siteyi kullanmak istiyorum. Ve ko-, üstteki Connect Wallet kısmından wallet'ımızı bağlayıp Scroll ağını seçiyoruz. Hemen ilk işlemimizi ne kadar yapmak istiyorum arkadaşlar? Şöyle e, böyle çok yüksek miktarlarda yaparsak arkadaşlar, mesela sıfır nokta dokuz Ethereum gibi iki bin yedi yüz kırk beş dolarımız iki bin yedi yüz yirmi beş dolar oluyor. Yani yirmi dolar gibi bir kayıp oluyor tek bir işlemde. Çünkü ağda daha fazla likidite yok. O yüzden ilk başlarda sadece önemli olan benim gözümde T X sayımızı arttırmak. T X sayımızı arttırdıkça arkadaşlar ilk başlarda, sonra fee'leri düşürdüklerinde ve likidite ekledikleri zaman sonrasında daha büyük hacimler kasabiliriz. Ama şu anlık bence önemli olan T X sayımızı arttırmak. O yüzden çok büyük miktarlarda işlem yapmanıza gerek yok. Mesela ben atıyorum kırk beş dolarlık bir işlem yapacağım. Kaybım sadece otuz sent ve fee'ye de versek yaklaşık otuz kırk sent.
Ee, oradan bir yaklaşık bir dolara yakın bir kayıp yaparız, kayıp yaparız ve Ethereum'un G W I'si şu an kaç olduğunu da sizlere göstereyim. yirmi dokuz G W I'de işlem yapıyorum. Şimdi ben hemen kırk beş dolarlık bir Ethereum U S D C işlemi yapıyorum. Hemen submit dedim. Burada kırk bir centte bir ücret alıyor. Kendi slipajdan da bir yirmi otuz cent alacaktır. Toplam yani altmış yetmiş centlik bir işlem yapıyorum burada. Tabii ki de gidecek bunlar. Hani normal. Bir ağ kullanırken bunları harcamak çok normal özellikle. Daha da pahalıydı Scroll Köprüsü. Ben Scroll Köprüsü'nü şimdi on üç dolara mal ettik. Burada da yaklaşık bir işlemlerde fee vereceğiz. Burada tek sıkıntı, e, bugünlerde ağ çok yoğun olduğu için bunlar geçmiyor. O yüzden bir hızlandırma işlemi yapmamız gerekiyor. Fee'mizi biraz daha arttırıyor bu. Açıkçası yani bundan ben de şikayetçiyim ama hızlandırma yapmadığımız zaman bazen üç dakika verip failed oluyor ve verdiğimiz fee boşa gidiyor. O yüzden bugünlerde hızlandırma yapıyorum ben. Hani neden böyle bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar U S D C'de paramız kaldı gördüğünüz gibi geçtik. İsterseniz ters işlemde yapıp, e, T X sayımızı arttırabiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde bir, e, fee veriyoruz. Ama ben bunu aynı sitede yapmayacağım. Farklı sitelerde yapacağım. Günlük T X'imi çok fazla yapmamaya çalışıyorum. Zaten en son airdrop için devamında ne yapmanız gerektiğini de anlatacağım. Şimdi bir sonraki sitemiz arkadaşlar SignSwap. Ben zaten SignSwap'ı Z K'da da çok fazla kullanıyorum. Ee, SignSwap'ta Scroll ağına geçiyoruz. Bağlayıp bunları sitelerin linkini de aşağı bırakacağım. Buradan yine bir, e, azıcık da olsa bir Ethereum'u ben yine U S D C yapacağım. Tam tersi işlem de yapabilirsiniz bu arada. Tam tersi işlemleri de farklı sitelerde yapacağım ben. Buradan hemen bir otuz dolarlık tekrar bir swap işlemi gerçekleştiriyorum. Burada da bir istediği fiyat görüyorsunuz yetmiş cent şu an. Yalnız bu fee'yi biraz arttırabilirsek çok daha iyi olur. Çünkü hani bu fee de yine geçmeyecektir büyük ihtimal. Hemen yapalım. Yine <clears throat> işlemlerde mecbur fee'leri veriyoruz. Her sitenin tabii ki de istediği fee vesaire slipajı farklı oluyor. İçerideki miktarları da önemli. Hemen swap işlemini başlattık. Bu arada bu D app'leri nereden bulduğumu falan da göstereceğim sizlere. Hani bu da sizler için çok önemli olacağını düşünüyorum. Hani bence biraz da araştırmak isteyen insanlar için özellikle çok merak edici ve güzel bir şey. Hızlandır diyorum. Tekrardan hani geçmesini videoda bekleyemeyeceğim. Siz istiyorsanız bir bir iki üç dakika bekleyin. Geçmezse hızlandırın ama çok uzun sürede geçmezse de işlem iptal de olabiliyor. Fee'niz de araya gidebiliyor. Hızlandırınca da ama yüzde on yüzde yirmi daha fazla ücret veriyorsun. Mesela elli cent istiyorsa atıyorum yüzde on ise elli beş cent, yüzde yirmi ise altmış cent veriyorsunuz. Hızlandırma işlemi yaptım. Hala bekliyorum. Yani aa biraz böyle bu aralar. Çok yoğun. Hafta sonu herkes güveye az diye işlem yapıyor. Onaylandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Geçti. Şimdiden paramız buraya. U S D C miktarımız artık daha da fazla oldu içerideki. Şimdi ne yapalım? Buradan arkadaşlar bir farklı kontrat olan pool ekleme yapalım. Pool eklemeyi ben, e, daha demin U S D C yaptığım için U S D C Ethereum yapmak istiyorum. U S D C Ethereum yapma, yapmak istiyorum. E, bu daha rahat oluyor. Öncelikle deposit diyoruz. Deposit'te balansımız yetmiş beş U S D C. Ben on beş dolarlık U S D C on beş dolarlık Ethereum koymak istiyorum. E, burada aşağıdakini açarsanız ikisinden de eşit fiyatlı miktarda koyar. Ve bunları arkadaşlar pool'a eklemiş oluruz. Hemen unlock U S D C diyelim. Önce U S D C'ye bir onay veriyoruz. Burada hemen sonrasında deposit diyoruz. Burada fee'ler biraz daha artabilir. O yüzden onu yapacak bir şey yok. Hani farklı kontratlarda farklı fee'ler verebiliyoruz.
Hemen burada e, submitted dedi. İşlem onaylandı mı? İşlem daha onaylanmadı. Büyük ihtimal yine onaylanmayacak. Ben bunu yine hızlandırmam gerekecek. Hemen hızlandır diyorum ve kaydediyorum ben. Videoda biraz da hızlı olsun. Hani çok beklemeyin diye hızlandırmak istiyorum çünkü hani çok fazla bir edit kullanmayacağım. Herkese ne kadar hızlı olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Ve aa, onaylandı. Hemen My Position kısmını açıyorum. Burada gördüğünüz gibi benim pozisyonum var. İstersek bunu withdraw kısmından max diyerek hepsini check edebilirim. E ben tutacağım. E paraya acil ihtiyacınız yoksa tutmanızı üç dört gün sonra çekip sonra isterseniz yeni eklemenizi öneririm. E tabii ki de paraya ihtiyacınız varsa çekebilirsiniz. Bir diğer sitemiz DAppGate. E, DAppGate'de de farklı kontratlarda mint yapabiliyorsunuz ve farklı kontrat, basic kontratlarda farklı kontrat sayılıyor. Yine MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Buradan MetaMask'ımızı bağladım. Buradan Scroll seçiyoruz ve bir tane basic kontrat bize deploy etmesini istiyoruz. Ve kırk dört cent fee alıyor. on beş cent de buranın bir ücreti var, hemen onaylıyorum. Yine dediğim gibi <laughs> deploy ediliyor ama hızlandırmam gerekecek yine. Artık bunu söylemiyorum bile. Ben otomatik hızlandırıyorum geçmediği için ama belki sizin yaptığınız saatte geçiyordur. Bundan sonra N F T oluşturacağız. Sonra farklı ağlarda yine kullanmak istiyorum. Hani farklı sitelerde. Bunların hepsini aynı gün bu arada kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı günlere yayarsanız çok daha aktif gününüz farklılaşabilir. Bunu da onayladı ve farklı artık bir kontratımız da oldu. Şimdi bir N F T koleksiyonu oluşturmak istiyorum ve bu oluşturduğum N F T koleksiyonunu da linkin aşağısına bırakacağım. İsteyenler benim oluşturduğum N F T koleksiyonunu da mintleyebilirler. Ne kazanacaksınız? Hiçbir şey, bedavaya bir, e, N F T mintlemiş olacaksınız ve farklı kontratla etkileşime girmiş olacaksınız. Öncelikle, e, free'den başlayalım diyor. Buradan bir, e, nasıl oluşturuyoruz arkadaşlar? E, proje oluşturmak için buradan B B Crypto yaptım. iki oldu çünkü ben bir tane oluşturmuştum. Hemen wallet'ımızı bağlıyoruz önce, MetaMask wallet'ımızı. Buradan bir hemen onay veriyoruz. Onayı verdikten sonra Scroll'da buraya bir description giriyoruz. Hani bir açıklama, B B Crypto yazıyoruz. iki oldu. Mint price'ını sıfır yapıyorum. bin tane olsun koleksiyon diyorum. Buradan arkadaşlar bir resim ekliyorum. Dün bir resim indirmiştim şu. Bunun aynısını dün de yapmıştım ama bir daha yapıyorum. Ee, Scroll'da deploy et diyorum bunu hemen. Burada bir onay işlemleri gerekecek. Siz de bu işlemleri yapın ki bir N F T de deploy etmiş olun. Hatta bir arkadaşınız varsa mintletin ona da. doksan centlik bir onay işlemi veriyorum. Bu yine onaylanmayabilir. N F T mintinden sonra daha yapacağımız çok şey var. Hani biraz video uzun sürecek ama ben fazla bir DApp eklemek istedim sizlere. Hani bütün DApp'lerden yararlanın diye ama çok daha fazlası var. Ben sadece aktifleri, mantıkları buldum. Sonradan ne yapacaklarınızı anlatmak için biraz uzun bir video olacak. Hızlandırdım. Videoda beklememek için biraz fazla <laughs> fee harcıyorum ama yapacağım bir şey yok hani işlemlerde. Buna engel olamıyorum.
Yapacağım hiçbir şey yok. Hızlandırdım ve geçti. Projemizin detaylarını burada görebiliyorsunuz. Şimdi bu herkese açık bir şekilde mint haline nasıl getirebiliriz projemize? Burada e, ana sayfaya geldiğimizde B B Crypto deriz. B B Crypto'nun içine girdiğimizde burada e, mint ayarları var. Mint ayarlarından mint fee'yi burada sıfır yapalım. Aynı zamanda burada çok ucuz, hani on centlik gibi bir işlem ödeyeceğiz. Yani neredeyse para değil. Sonrasında bu onaylanana kadar hemen ben hızlandırayım. Onaylanana kadar burada arkadaşlar bir tane wallet adres kaç tane mintleyebilsin? Her wallet. Ben bunu her wallet'ı on tane mintleyebiliyor yapıyorum. Yani yüz kişi, hatta beş tane mintleyebilsin. iki yüz kişi mintlerse bu N F T daha mintlenmeyecek. Hemen bunu da aktif ediyorum. on dört cent de buraya veriyorum fee olarak. Hemen yine hızlandırayım. Üstüne üstlük şimdi sizin N F T'nizi insanların alabilmesi için buradan, e, public'e open yapmanız lazım. Hani public open yaparsanız, bunu da update ederseniz insanlar sizin yaptığınız N F T'leri de mintleyebilir dostlar. Ee, burada ne yapıyorsunuz? Public'i açık yapıyorsunuz. Presale whitelist falan yaparsanız whitelist'ten mintleyebilirler. Onu söyleyeyim. Burada da bunu update ediyorum. Hemen ne yapıyorum bunu? Gaz fiyatını kendim de arttırabilirim ama hızlandır diyeceğim. Burada public on, diğerini daha onaylamadı. Ee, şimdi bunu yaptık. Diğerini onayladı. Bunu da hızlandırayım. Bol bol fee harcadık yani. Ben bugün bol bol <laughs> size video içerik çıkarmak için bol bol fee harcadım bu hesapta. Önemli diye. Bazen fazla fee harcamak da airdrop kriterlerinde iyi olabiliyor. Hani fazla harcamak da bazen zararlı değil ama tabii ki de mümkün olduğunca az harcamak benim gözümde daha iyi. Burada da bir koleksiyon oluşturdum. Hemen public'i açıkta yaptım. Burada koleksiyona baktığımızda koleksiyon minting sayfası bu. Ve buradan ne yapıyoruz? Ben kendi koleksiyonumdan beş tane mintleyeceğim. Maksimum beş yapmıştık mint sayısını. Hemen Connect Wallet diyoruz ve MetaMask'ımızı tekrar getiriyoruz. Ve buradan hazıra bastık, bağla dedik ve N F T'mi bağladık. Kaç tane mintlemek istiyorsun? beş tane diyorum. Buradan seksen altı centte bir fee veriyoruz. Yani bu işlemlerin farklı, e, sitelerde yaptığımız için farklı fee fiyatları çıkabilir. Siz en ucuzunu da yapmaya genellikle özen gösterin ama hepsini kullanmaya da özen göstermeniz gerekiyor bence. N F T deploy etmek de önemli. Bu arada deploy ettiğiniz N F T'de yorumları atabilirsiniz ama dikkat edin. Milletin paylaştığı şeylerin scam olması ihtimaline karşı. Hani siteye dikkatli bakmanızı öneririm. Hani yarın bir gün bir sıkıntı olmasın diye. Çünkü çok fazla oluyor. Hatta free N F T mintleyebileceğiniz bir sitede önereceğim sizlere. Bunu hızlandırıyorum. Bu artık mintlenecek. Benim N F T'lerim gelecek. Evet dostlar, sıradaki sitemiz, e, neydi? Izumi'ydi. Izumi'den devam ediyorum. Bilgisayar bir tık nedense kastı, hiç olmayan bir sebepten dolayı. Izumi'de U S D C bu sefer Ethereum'a çeviriyorum. Burada bir U S D C approve verdik. U S D C approve'undan sonra kabul edildikten sonra U S D C'yi Ethereum yapacağım. Tekrardan hemen burayı hızlandırıyorum. Tekrardan hani ben normalde videodayım diye hızlandırıyorum. Yapmanıza gerek yok. Azıcık isterseniz gazı yükseltebilirsiniz tabii geçmiyorsa. Hiç geçmiyorsa yapacağınız bir şey yok ya da bekleyebilirsiniz. Buradan tekrardan bekliyorum. Sonrasında U S D C approve olduğunda bu Izumi'den de, e, Ethereum yapacağım. Farklı siteleri niye kullanıyorum?
Dediğim gibi hala farklı kontrat ve farklı sitelerde airdrop yapabiliyor. Özellikle airdrop yapmamış siteleri kullanmaya özel gösteriyorum ben. Hani Izumi'de önceden kullandığım sitelerden, bildiğim sitelerden biri olduğu için sizlere bahsetmek istedim ondan da. Buradan evet, bunu onayladı. Şimdi niye hala approve yazıyor? Şöyle yine approve yazmaması lazım aslında. <laughs> Swap yazması lazım ama siteler biraz yavaş çalışıyor. Ben çünkü bunu approve'ladım. Hani bazen böyle olabiliyor. Yine mi approve'layacağım? Yine approve'layayım olmadı. Evet, bu, bu, bu tür sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Daha hani A yeni olduğu için ya Z K'da falan da eskiden çok fazla böyle sorun yaşıyorduk. Bunları ne yapıyoruz? Zamanla kendi kendine düzeliyor. Ağlar daha da gelişebilir. Şu anlık yavaş yavaş düzel, düzelir diye düşünüyorum. Daha da ileriki seviyelerde. Ama şu an girenlerde aslında bir nevi tabii ki de A çok olmadı çıkalı. üç ay yaklaşık galiba o civar oldu. Ben hatta ilk aylar kendi N F T minti falan da vardı. Bunları da almıştım. Ya dediğim gibi burada hani ben şu an yapamasam da siz burada yirmi U S D C'nizi Ethereum yapabilir veya Ethereum U S D C yapıp başka bir sitede U S D C'yi tekrar Ethereum yapabilirsiniz. Şu anlık çıkmıyor ne yazık ki. Hani videoda zaman kaybetmek istemiyorum. Aynısını yapacaksınız dostlar. Hani bu algılamıyor olabiliyor. İsterseniz Ethereum'dan U S D C'ye direkt mesela on dolarlık U S D C swap yapabiliriz Izumi'den. Hani çünkü U S D C'de approve onayı vermemiz gerekiyor. Bunu hani heh, şimdi düzeldi. Mesela düzeldi. yirmi doları tekrar çevirebiliyoruz hemen. Hemen göstereyim size de. Yani yanlış yapmayın herhangi bir şeyi. Her şeyi anlatmak istiyorum ama video böylelikle çok uzun olabilir. Bütün DApp'leri kullanacağım için. Kaydet dedim. Burayı da geçtim. Bir diğer sitemiz arkadaşlar, e, Skydrome. E, burada da arkadaşlar yine swap atıyoruz cüzdan bağlayıp. Ben artık hani swap işlemini göstermeyeyim sizlere isterseniz. Yine Ethereum'dan U S D C, U S D C'den Ethereum yapabilirsiniz. Burada ne kadar çevirmek istediğinize bağlı. E, buradan da böyle bir işlem yapabiliyorsunuz. Aynı işlemleri anlatmayayım tekrardan. Aynısı bir site daha var, e, Agree diye. Agree nokta i o'dan da aynı şekilde burada birbirlerine swap yapabilirsiniz. Galiba Agree, Agree'nin de tokeni çıkmamış bir, e, DApp'te. Yarın bir gün airdrop ihtimali gelirse en azından harcadığınız fee'leri ve kar da yapabiliyorsunuz projelerde. Mesela Z K'da airdrop aldığın zaman ne yapıyorsun? Mesela Omnitas N F T attılar. Direktman hani kâra geçtik. N F T'nin ismini <laughs> yanlış da söylemiş olabilirim ama şu an hani sizlere anlatmak için. Burada, e, swapları yapmayı unutmayın arkadaşlar tekrardan. Hani farklı DApp kullanmak önemli. Şimdi burada da bir, e, borç alma, borç verme sitesi var. Herkesin bildiği zaten Aave. Aave'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Borç alıp borç verebiliyoruz. Öncelikle wallet'ımızı ko-, connectleyeceğiz ama dur, browser wallet seçeceğiz. Metamask'ımızı bağlayacağız. Burada ne yapabiliyoruz? Ethereum koyabiliyoruz ama belli bir seviyenin üstünde Ethereum'umuz olması lazım. U S D C koyabiliyoruz veya ben ne yapacağım? U S D C koyacağım şimdilik göstermek için.
Mesela on dolarlık U S D C koyalım. Yine bir approve kısmı bizi bekliyor. Hani on dolarlık koyalım atıyorum ya da yirmi dolarlık fark etmez. Bu U S D C koyup borç alacağız arkadaşlar. Borcumuzu sonra geri yatırıp U S D C'mizi tekrar çekebileceğiz. Hani bu da farklı tür kontrat adresi olduğu için yapılması gereken işlemlerden bir tanesi. Ama illa aynı gün yapmak zorunda değilsiniz. Hani yarın birini yapın, öbürsü gün birini yapın gibi gibi. Her gün farklı T X'te kasmaya çalışın ilk başlarda. Hani aktif gününüz fazla olsun. Bunu yine ben hızlandırdım mı? Hızlandırmadım galiba. Ben bir hızlandırayım bunu. Aynı zamanda hızlandırıyorum. Bu borç alıp borç vermeyi de hızlı bir şekilde sizlere anlatmak istedim. Sonrasında ne sitemiz var? Bu arada burada bir DApp da, DApp daha buldum. En üstlerde sadece Scroll'da olan DApp'lerde en üstü Zebra var. Ee, Zebra'yı da kullanabilirsiniz. Baktım. Bunları nereden bulduğumu da açıklayacağım. Bu arada approve oldu. Birazdan şuradan devam edecektir ama ne diyor burada? Ee, error verdi. Şu an U S D C'yi approve görmüyor. Birazdan görecektir arkadaşlar. Bakalım görüyor mu? Evet, gördü şu an. Mesela yirmi U S D C supply yapıyorum. Hemen supply U S D C dedim. Buradan da yine onaylayacağım. Aynı şekilde hızlandırdım. Hızlandırdıktan sonra da buranın da geçmesini bekliyorum. Sonra geçtiğimiz U S D C'miz geçtiği zaman burada borç vermiş olacağız ve aynı zamanda verdiğimiz borç yerine istersek mesela yirmi U S D C koyduk. on beş U S D C borç alabileceğiz. Çok fazla almayı önermiyorum. Sağlığınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Ee, burada bir sağlık puanı var. Onu da göstereceğim şimdi. Hemen borç olayı olsun. Aynı zamanda alırken bu sağlık olayını da sizlere anlatacağım. Şimdi borcu aldı, artık onayladı. Burada gördüğümüz gibi istersek withdraw yapıp paramızı çekebiliriz. Şimdi buradansa borç alabiliyoruz. Mesela borrow dediğimizde maksimum on beş dolar borç alabiliyoruz ama sağlığımız bir sıfır dört oluyor. Mesela sekiz dolar borç alırsak sağlığımız iki olur. Çok güzel. on dolar borç alırsak sağlığımız bir altmış civarı vesaire olur. Bence güzel miktarla hani sağlığınıza dikkat ederek borç alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da, e, aynı şekilde borç alabiliyorsunuz. Ben şimdi borç almayacağım, daha fazla fee harcamayayım diye. Ama yarın bir gün borç alabilirim. Hani isterseniz Ethereum'da yatırıp aynı şekilde buradan borç alabilirsiniz. Sonrasında borcunuzu geri ödeyip isterseniz içerideki borç verdiğiniz miktarı da çekebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Hani bunlar da farklı kontratla etkileşime girmenizi yarıyor. Bir diğer ismi zaten Zebra'yı söylemiştim. Zebra'yı da nereden bulduğumu anlatacağım size. Burada da swap atabiliyorsunuz. Şimdi ben bu siteleri nereden buldum arkadaşlar? Öncelikle şuradan Scroll'un ekosistemine girdiğinizde birçok burada, e, sitenin, mesela Aave kullandık daha demin veya işte KyberSwap'tı, e, birçok wallet'ın, birçok sitenin burada olduğunu görebiliyorsunuz aynı zamanda. E, diğer türlü de DefiLlama'ya da bakarsanız arkadaşlar en çok T V L'i olan Scroll'da siteleri gösteriyor. Zaten birinci sırada Ambient var. Burada on altı milyonla. İkinci sırada SyncSwap var. Üçüncü sırada Aave var. Dördüncü sırada Zebra var. Beşinci sırada Swap gibi siteler böyle ilerleyebiliyor. Buradan da siteleri bulabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki de Scroll'un ekosistemindeki sitelerinden de bulabiliyorsunuz. Bundan sonrasında ne yapmanız gerekiyor dostlar? Burada şu an yaptığımız Scroll Wallet'ı açtım ve bu şu an yaptığımız Scroll'da arkadaşlar işlemleri hemen gösteriyorum.
Burada yaptığımız T X sayısını görebiliyorsunuz. on yedi. Bugün zaten, e, on dördünü yaptım. üç tanesi önce bir N F T mintlemiştim. Wallet'ımın aktif günü üç ay, üç hafta, üç gün. Bu günü, haftayı ve ayı aktifleştirmeniz lazım. Ben, e, üç aydır iki ay birer T X atmıştım. N F T mintlediğimi söylemiştim. Şimdi burada farklı kontratlar arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuş. Bunu arttırmak önemli. iki tane N F T mintlemişim. Ve yedi, yedi buçuk dolar fee yakmışım. Ve normal köprüden geçirdiğim para iki bin sekiz yüz seksen dokuz dolarmış. Daha yeni geçirdik zaten onu da. Burada aşağıda All Chain N F T mint, hani free N F T mintleri görebiliyorsunuz. Buradan, e, Scroll'larını seçerseniz Scroll'daki free N F T'leri görüp bunlara tıklayıp bunları da mintleyebilirsiniz. Buraya sürekli free N F T'ler ekleniyor. Şimdi ben size bundan sonra ne yapmanız gerektiğini hakkında bilgi vereyim. Ben asıl Z K Sync, e, wallet'ımı da şimdi sizlere göstereceğim. Bir fikriniz olsun diye. Öncelikle arkadaşlar aktif gün, aktif hafta, aktif ay sayınızı arttırmanız lazım. İlk başlar fazla gün aktif yapabilirsiniz ama haftaları ve ayları kesinlikle kaçırmayın. Her hafta bir T X, her ay bir T X kesinlikle en az atın arkadaşlar. Tabii ki de bunu arttırabilirsiniz. Volümü arttırmaya çalışın ama şu anlık slippage çok fazla. O yüzden volümü arttırmak çok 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 mantıklı değil. Ama mümkün olduğunca arttırmaya çalışın. Burada farklı kontratlarla etkileşime girmeye çalışın. Farklı D A P'ler kullanarak, farklı coinlere çevirerek N F T mintlerini, farklı N F T mintleri de yapmayı unutmayın. Fee'leri de buradan, e, mümkün olduğunca tabii ki de az <laughs> vermeyi sağlayın. Bunu çok verin demeyeceğim. Şimdi mesela ben size asıl bir Z K Sync wallet'ımı göstermek istiyorum. Mesela örnek olarak gözünüzde canlansın diye. Hemen şurada wallet'ımı girdim ve, e, şey yaptım. Hemen aradım. Son olarak burada gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, aktif ayım on iki. otuz altı hafta aktiflik, altmış dört gün aktiflik var. Mümkün olduğunca aktif tutmaya çalışıyorum. üç yüz yirmi üç T X yapmışım. yüz otuz bir volüm yapmışım. Ee, kontrat adresim altmış bir farklı. yirmi bir N F T mint demişim. Fee yüz yirmi iki dolar yakmışım. Bayağıdır yapıyorum. Biricim de iki bin altı yüz seksen üç dolar. Burada N F T'lerde mint diyorum. Örneğin bunun gibi olmak zorunda değil. Herkes kendi bütçesine göre yapabilir. Ama mümkün olduğunca aktif gün, aktif hafta, aktif ay ve hacminizi yüksek tutmak ve köprü miktarınızı olabildiğince yüksek tutmanız önemli dostlarım. Hani bunlardan bahsetmek istiyorum. Scroll'da en son olarak parayı nasıl çekiyorsunuz? Evet dostlar, Scroll'dan paramızı çekmek için de ben genelde Layer Swap kullanıyorum. İsterseniz Orbiter de kullanabilirsiniz ama ben Layer Swap tercih edeceğim. Nasıl çekebilirsiniz? Scroll'dan öncelikle nasıl çekeceğinizi gösteriyorum. Buradan, e, Scroll seçiyorsunuz. Scroll Ethereum seçiyorsunuz burayı. Buradan da atmak istediğiniz wallet Arbitrum One olur, Base olur. Hangisinden Binance'ınıza veya işte O K X'inize çekmek istiyorsanız bunu yapabilir. İsterseniz doğrudan oralara da gösterebilirsiniz. Ben bir yana aktarıp oradan çekiyorum. Geldi direkt doğrudan borsaya. Ben genelde mesela Base'e de attığım oluyor. Arbitrum One'a da attığım oluyor. İkisi de olur. Siz hangisini uygun görüyorsanız. Mesela Arbitrum One'a atacaksınız. Buradan maksimum seçiyorsunuz. Bu adres girdiğiniz yere wallet'ınızı bağlayıp autofill wallet kısmını seçerseniz direkt wallet'ınızı görüyor ve wallet'ınızı seçebiliyorsunuz. Yani aynı wallet'ı atıyor. Burada gördüğünüz gibi wallet'ım aynı ve atarken de iki nokta on üç dolar fee veriyor ve swap now dediğimiz zaman Burada işlemi onaylarsak gördüğünüz gibi Scroll'dan Arbitrum'a kendi wallet'ınıza atıyor diyor. Gas fee'yi de gösteriyor. İsterseniz aynı işlemi Orbiter'den de yapabiliyorsunuz ama ben dediğim gibi genelde Layer Swap kullanıyorum. Farklı sitelerde kullanabilirsiniz. Bildiğiniz varsa ikisinin de linkini bırakacağım. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Twitter'dan izleyenler beğenip R T atarsa, aynı zamanda YouTube'dan izleyenler de beğenip abone olursa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.